بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
İndirtme ya Rabbi. Bayraklarımızı göklerden indirtme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, kaldıramayacağımız yüklerle bizleri imtihan eyleme ya Rabbi. Kanla, terörle bizleri imtihan eyleme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, imandan ve Kur'an'dan bizleri ayırma ya Rabbi. Korktuğumuzdan halas eyle, umduğumuza nail eyle ya Rabbi. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sayın seyirciler, dün akşam ise Ulu Camii'nde ilçe müftülüğümüz tarafından şehitlerimizin ruhuna Mevlüd-ü Şerif okutuldu.
الصابرين.
İhsana geldik. Ulu şanın için bizleri bağışla ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Yüce kitabımız Kur'an-ı Mübin'de "Ud'uni estecib lekum." Bana dua edin, bana kullukta bulunun, size icabet edeyim buyurmaktasın. İlahi bizler de şu mübarek mabette huzuruna geldik, dua ediyoruz. Dualarımıza icabet eyle Allah'ım. İhlas ile yapılan duaların kabul olunacağına inanan ve iman olan kulların olarak niyaz ediyoruz. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den, Mevlid-i Şerif'ten arasında getirilen tazim ve tekbirattan, salatü selamdan hasıl olan sevabı öncelikle ve özellikle iki cihan serveri olan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselam ve selam Efendimizin mübarek ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Bütün peygamberlerin ervah-ı kutsiyelerine de ihda eyledik, vasıl eyle. Peygamber Efendimizin, ehl-i beytinin, âli ashabının, tabiinin, etbâ tabiinin, evliya-i kiramın ve bütün salihlerin de ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. İlahi bilhassa bu Mevlid-i Şerif'in okunmasına vesile olan bu vatana, bu aziz vatana canlarını feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Onların kabirlerini pür nur eyle. Cennet bahçelerinden bir bahçe eyle Allah'ım. İlahi o azizler için, ölenler için ölüler demeyin. Onlar bilakis diridirler. Fakat siz bilmezsiniz, siz anlayamazsınız buyurmaktasın. Burada buyurulduğu üzere onların diri olduklarına, yaşadıklarına gönülden inanıyoruz ya Rabbi. O ruhu, o şehitlik ruhunu bu aziz millete daima taşıt ya Rabbi. İlahi bizleri her iki cihanda aziz eyle. Müslümanlara birlik, beraberlik şuuru nasip eyle. Dünyanın muhtelif yerlerinde zulme uğrayan din kardeşlerimize imdad eyle. Bu konuda diğer Müslümanları da duyarlı eyle ya Rabbi. İlahi bizleri birbirini seven, birbiriyle dostça, kardeşçe geçinen insanlar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Memleketimizin her köşesinde nöbet tutan, Vatanı bekleyen, bayrağı, sancağı bekleyen bu aziz kardeşlerimizi, kahraman Mehmetçiğimizi ve güvenlik kuvvetlerimizi her zaman mansur ve muzaffer eyle. Onlar için kurulan tuzakları boşa çıkar ya Rabbi. İlahi, dualarımızı Kâbetullah, Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualara ilhak ile müstecab eyle. Bizleri birbirini seven, birbiriyle dostça, kardeşçe geçinen insanlardan eyle ya Rabbi. Çoluk çocuğumuzun kalbine İslam nurunu, Kur'an hidayetini dahil et. Bizi ve neslimizi Kur'an'a ve İslam'a bağlı olarak yaşayan bahtiyar kullarından eyle Allah'ım. İlahi, memleketimizi, milletimizi her türlü belalardan, musibetlerden, felaketlerden sen muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Ezanımızı hiçbir zaman dindirtme. Bayrağımızı gönderden hiçbir zaman indirtme. Camilerimizi cemaatsiz, minarelerimizi ezansız, bizleri imansız bırakma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Sen seni sena ettiğin gibi yücesin Allah'ım. Sana belki gereği gibi halimizi arz edemiyoruz. Dilimizle ifade edemiyoruz. Ama gönlümüzden geçtiği şekliyle bütün hayırlı olan, güzel olan şeylerde bizleri muvaffak eyle. Şer olan, kötü olan şeylerin cümlesinden de biz ayeti kerimesinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. İlahi ayrıca şu anda cami onların kabirlerini de pür nur eyle. Ravza-i cinan, sümbül reyhan eyle Allah'ım. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin.
Sevgili seyircilerimiz, Zile Belediye Başkanlığımız ve Zile Şehit Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tarafından Zile Belediyesi binasında şehit yakınlarına öğle yemeği ikram edildi.
Nasılsın?
Hoş geldiniz.
Nasılsınız
Hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Allah, bereketi Halilullah, şefaat ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Aziz şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Allah razı olsun. Eyvallah. Ama o hiç öyle. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Sizler sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Neler? Hocam teşekkür ediyorum. Sağ olun. Canım benim. Biz evde de tanışmadık mı? Allah ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Teşekkür ederim.
O da hanımı kaybetmiş, hanımı aramaya gitsin.
Canım benim. Sağlık olsun.
Orada duramadım başkan. Ben orada çıktım.
Daraldım diye daraldım.
Dayandım, daraldım. Nefes alamadım.
İyi. Allah sizlere sağlıklı, hayırlı ömürler versin.
Allah sana da versin.
Amin. Allah razı olsun. Canlarım benim. Peki. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Teşekkür ettim. Allah razı olsun.